Tren yolculuğu. İlk defa tren yolculuğu yapıyordum. Babama, "Daha önce hiç trene bindin mi?" diye sordum. O da bana "Çok" diye gülümseyerek cevap verdi. Sonra, "Ben senin yaşındayken trenle yaptığımız yolculukları iple çekerdim," dedi. Ben de ona, "Ama trenle yolculuk yapmak çok uzun sürüyor. Ben hiç sevmedim," dedim. Trendeki herkes çok ciddi oturuyordu. Yolculuk başlayınca bunun değişeceğini düşünmüştüm. Fakat öyle olmadı. Yolcuların hiçbiri gülümsemiyordu. Kardeşlerim İlke ve Yusuf sıkılmaya başlamıştı. Oturdukları yerde oyun oynuyorlardı. Fakat diğer yolcuların bize sık sık bakmasından, kardeşlerimin gürültüsünden rahatsız olduklarını anladım. Annem ikisini de daha sessiz olmaları konusunda uyardı. Bir süre sessiz ve sakin oturan Yusuf ile İlke tekrar gürültü etmeye başladılar. Babam da bu durumu fark edince gülümsedi. Bize dönüp "Sessiz sinema oynamak ister misiniz?" diye sordu. Oyunda herkes sırayla trenin içinden ya da dışından bir şey seçecek, seçtiği şeyi sadece işaretler kullanarak diğerlerine anlatacaktı. Bu benim de en sevdiğim oyunlardan biriydi. Ben yan koltuktaki amcayı seçtim. Yüzümü onun yüzüne benzetmeye çalıştım. Yüzüme elimle ince bir bıyık çizdim. Bir de gazete okuyormuş gibi yaptım. İlke hemen kim olduğunu anladı. Sıra İlke'ye gelince o da yol boyunca gördüğümüz elektrik tellerine konan kuşları taklit etti. İlke'nin anlatmaya çalıştığı şeyi ilk bilen annem hemen kendi seçtiğini hareketlerle anlatmaya koyuldu. Bir süre sonra diğer yolcular bizi izlemeye başlamıştı. Oyunumuza katılmak isteyen ilk kişi yan koltuktaki amca oldu. Sonra çevremizdeki herkes oyuna katıldı. Kardeşlerimin sıkıntısı bir küçük oyunla ortadan kalkmış, yanımızda oturan yolcular da eğlencemize katılmıştı. Tren de gideceğimiz yere sanki çabucak vardı.